Milletimizin son dönemde yaptığı en önemli tespitinde bu olduğuna inanıyorum. Tabii biz bunların hiçbirine ehemmiyet vermiyoruz. Ağlama ya. Niye ağlıyorsun? Öyle mi? Gördün mü? Bak milletvekili olacağım diyor. Olur. Biz AK Parti'yiz. Çok çalış. Tamam. Durmak yok, yola devam. Bizim tek derdimiz ülkemizi yatırımla, istihdamla, üretimle, ihracatla, cari fazlayla büyütmeye devam ederek bir an önce hedeflerimize ulaşmaktır. Türkiye'yi dünyanın en büyük 10 ekonomisinden biri haline getirme hedefimize hiç olmadığımız kadar yakınız. Allah'ın yardımı ve milletimizin desteğiyle 2023'e kalmadan bu işi bitirmiş olacağız. Bizi en iyi yıllık 10 milyar doların üzerinde ihracatı olan, aylık 1 milyar dolar ihracat sınırına dayanan orta ve yüksek teknolojili ürünlerin üretimine giderek daha çok yoğunlaşan Gaziantep anlar. Gaziantep'in her mücadelemizde olduğu gibi bu süreçte de en güçlü şekilde yanımızda olacağından şüphem yok. Evet, şimdi hazır mısınız? Öyle bir ses verin ki duymayan kulak duysun, nasırlaşmış yürekler titresin. Hazır mıyız? Gaziantep, büyük ve güçlü Türkiye için 2023'te bir kez daha bizimle olmaya var mısın? Gaziantep, ülkemizin 20 yıllık kalkınma mücadelesini zirveye çıkarmaya var mısın? Gaziantep, devleti ve milletiyle bu ülkeyi yeniden bölgesinde ve dünyada liderliğe taşımaya var mısın? Rabbim şu coşkuyla yükselen sesler, kalpten edilen dualar, akıtılan gözyaşları, yeşeren umutlar hürmetine bu ülkeyi ve bu milleti esirgesin, felaha eriştirsin, hedefleriyle buluştursun. Rabbim hepinizden razı olsun.
Değerli kardeşlerim, büyük ve güçlü Türkiye'nin altyapısını 81 vilayetimizin her birini kapsayacak şekilde kurduk. Gaziantep potansiyeli ve çalışkanlığıyla bu kalkınma hamlesinden en çok istifade eden illerimizin başında geliyor. Ve son 19 yılda Gaziantep'e yapılan yatırım ne biliyor musunuz? 45 milyar lira. İkinci Devlet Üniversitesi olarak Gaziantep Bilim ve Teknoloji Üniversitesi'ni kurduk. Gençlik ve sporda 10.000 kişi kapasiteli yükseköğrenim yurt binaları kazandırdık. Toplam 38 adet spor tesisi yaptık. Sosyal yardımlarda toplam 7,5 milyar lira tutarında destek sağladık. Sağlıkta toplam 96 adet sağlık tesisi inşa ettik. Ayrıca 1875 yataklı şehir hastanemizin inşası sürüyor. Çevre ve şehircilikte TOKİ kanalıyla Gaziantep'te 26.237 konut projesini hayata geçirdik. Bu konutların 20.531 adedini tamamlayıp hak sahiplerine teslim ettik. Kalan 5.706 konutun yapımı devam ediyor. Şehrimize söz verdiğimiz 6 millet bahçesinden 4'ünü bitirip Gaziantep'li kardeşlerimizin hizmetine sunduk. Eski stad yerine yaptığımız millet bahçemizin inşası hızla sürüyor. Mevcut stadı da biliyorsunuz yine biz yaptık. Kalan iki millet bahçemizi en kısa sürede şehrimize kazandıracağız. Ulaştırmada 116 kilometreden devraldığımız bölünmüş yol uzunluğuna 314 kilometre ilave yaparak toplamda 430 kilometreye çıkardık. Yapımı süren Gaziantep, Nizip, Birecik, Diyarbakır hududu yolunu, Perilikaya Köprülü Kavşağı'nı, Hasan Kalyoncu Kavşağı'nı, Gaziantep çevre yolu üzerindeki Gaziantep Şehir Hastanesi Kavşağı'nı seneye bitiriyoruz. Nizip Karkamış yolunu, Islahiye Hassa Kırıkhan yolunu ve Gaziantep Kilis ayrımı Oğuzeli Karkamış yolunu 2023'te tamamlıyoruz. Kahramanmaraş Narlı Gaziantep yolunu, Osmaniye Nurdağı yolunu ve Nurdağı Musabeyli Kilis Akbez ayrımı yolunu ise 2024 yılında hizmete açıyoruz. Mersin Adana, Osmaniye, Gaziantep hızlı tren hattını hayata geçiriyoruz. Sözleşmesi geçtiğimiz yıl yapılan bu hattın kredi görüşmeleri biter bitmez inşasına başlanıyor. Gazi Ray'ın proje genelindeki toplam fiziki ilerlemesi %77 seviyesinde. Önümüzdeki yıl Gazi Ray'ı da işletmeye açmayı planlıyoruz. Bugüne kadar Gaziantep'te 6 baraj, 3 gölet inşa ettik. Islahiye, Yesemek Barajı ile Şahinbey, Burç Çamlık Göleti'nin inşaatları sürüyor. Son 19 yılda yaptığımız sulama tesisleriyle şehrimizdeki 204 bin dekar zirai araziyi sulamaya açtık. İnşaat safhasında yer alan 8 sulama tesisiyle Gaziantep'te toplam 301 bin dekar araziyi daha suyla buluşturuyoruz. Gaziantep'li çiftçilerimize toplam 3 milyar lira tutarında tarımsal destek verdik. Sanayicinin ileride ihtiyaç duyacağı suyu temin için Fırat'tan buraya su getireceğiz. Merkez ile birlikte 9 ilçemize doğal gaz arzı sağladık. İnşallah önümüzdeki dönemde şehrimizi daha büyük hizmetlerle buluşturmaya devam edeceğiz. Bu duygularla bir kez daha açılışını yaptığımız eser ve hizmetlerin Gaziantep'e hayırlı olmasını diliyorum. Emeği geçenleri tebrik ediyorum. Sevginiz, coşkunuz, muhabbetiniz için sizlere şükranlarımı sunuyorum. İnşallah hep birlikte bizi bekleyen güzel yarınlarda tekrar buluşmak üzere. Sağ olun, var olun, Allah'a emanet olun.
Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a konuşmaları için çok teşekkür ediyor ve Sayın Cumhurbaşkanımızı bir müddet daha sahnede misafir ediyoruz. Saygıdeğer hemşehrilerimiz, değerli konuklar, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan, Gaziantep'in kurtuluşunun 100. yılında Gaziantep'te yapımı tamamlanan tesislerin açılışını kurdele kesmek suretiyle gerçekleştirecektir. Sayın Cumhurbaşkanımıza refakat etmek üzere Sayın Bakanlarımızı, Sayın Genel Başkan Yardımcılarımızı, Sayın Milletvekillerimizi, Sayın Gaziantep Valimizi, Sayın Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanımızı, Sayın TOKİ Başkanımızı, Sayın AK Parti Gaziantep İl Başkanımızı, Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanımızı sahneye davet ediyoruz. Buyurunuz lütfen.
Sayın Cumhurbaşkanımız öncelikle telekonferans bağlantısıyla canlı bağlantılarımız var. İzniniz olursa öncelikle telekonferans bağlantısıyla Gaziantep Havalimanı'na yeni terminal binasına gidiyoruz. Karşımızda Ulaştırma ve Altyapı Bakanımız Sayın Adil Karaismailoğlu, Gaziantep Milletvekilimiz Sayın Mehmet Sait Kirazoğlu bulunmakta. Buyurunuz Sayın Cumhurbaşkanım. Buyurunuz Sayın.
Evet, şu anda
Evet, şu anda
ekranlardan da takip ediyoruz ve açılışlarımıza böylece geçiyoruz.
ekranlardan da takip ediyoruz.
Hazır mıyız? Hazır mıyız? Evet. Adil Bey. Bir dakika. Bir dakika, sen bizi dinle bakalım.
Buyurun Sayın Cumhurbaşkanım.
Önce sen bizi dinle. Önce sen bizi dinle.
Bir dakika, sen bizi dinle bakalım. Önce sen bizi Önce sen bizi dinle.
Bak, açılış yapıyoruz. Açılış yapıyoruz. Açılış yapıyoruz. Çok ayıp. Adil Bey, bizi duyuyor musun?
Adil Bey bizi duyuyor musun?
Adil Bey, bizi duyuyor musun?
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Adil Bey bizi duyuyor musun?
Şöyle bir zoomlayalım.
Duyuyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Şöyle bir zoomlayalım.
Şöyle bir zoomlayalım. Şöyle bir zoomlayalım.
Havalimanımızın yeni terminal binasını bir görelim.
Havalimanımızın yeni terminal binası.